Herkese hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün ineğimizin sütünü sağıyoruz. Video çekelim dedik. Muğla Bodrum Yalı Çiftlik'ten. Halam günaydın.
Günaydın.
Maşallah maşallah. Eniştem nasılsın?
İyi de Emre, sen nasılsın lan?
İyi şükür.
Ya maymunu ya.
<laughs> Sen ne yaptın?
Vallahi ben başta böyle ben uğraşıyorum. Çalışıyoruz yani.
Güzel güzel. Hala süt sağarken niye dikkat ediyoruz? Nasıl sıkıyoruz endini? Ha?
Yok çocuğum.
Endini sağarken ne alsak sağıyoruz? Sıkıyoruz mu?
Sıkarak çıkaracağız.
Ama sen yüzün de Emre.
Köylü sütleri yaraşlıdır.
Efendim eniştem.
Çarptı da şunu da yazdı, topracı.
Nasıl yapacaksın?
Suratını da suratını.
Ha. Alıp durun, alıp durun.
Yerler
Evet, köylü sütleri faydalıdır.
Evet halam. Cana kana her şeye faydadır değil mi?
Evet.
Aslında her sabah bir kalkınca bir de akşam yatmadan önce içmek lazım.
Evet.
Maşallah maşallah mallarımıza. Eniştem samraları temizlik duru. Bugün arkadaşlar akşamdan yağmurdu havalar. Eskiden sütü böyle kaynatırdık. Hala
Hı.
ekmek falan kırardık içine, öyle yerdik.
Vitaminli.
Evet. Burada buzağının yatağı mı?
Hı. <clears throat> Maşallah maşallah. <clears throat> Bir kovaya yakın veriyor galiba değil mi?
Bakırlık kola nereye gitti ya? Köy.
Efendim?
Alama nereye köy? Bakırlık kola.
Elemanlarımız da vardır değil mi?
Evet evet çektim elemanları. Doğal arkadaşlar. Her şeylerimiz bahçelerimizde vardır değil mi alam? Her şeyimiz doğaldır. İlaçlı bir şeyimiz yoktur. Kendimiz ekiyoruz, kendimiz biçiyoruz. <clears throat> Evet, sütümüz hazır arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, kümesimizde kuşlarımız falan hepsi besleniyor. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayalım. İyi günlerde kalın.